Dünyada da birey ve toplum olarak günahların sonuçlarını aslında görüyoruz biz. Daralan, çatlayan kalpler, huzursuzluk içerisinde hastalıklarla boğuşan bedenlerimiz ve kudurmuş nefislerimiz, başarısız olduğumuz ibadetten sosyal hayata kadar bir yığın işlerimiz, bütün bunlar bu dünyadaki günahların sonuçlarıdırlar. Daracık, boğulmuş bir hayat diye Allah-u Teala'nın tarif ettiği şey budur. Özellikle Müslümanın kalbinde Allah'a saygının azalması, haya damarının çatlaması, şüpheli kimlik sahibi iman açısından olması, ilim bereketsizliği, yani bildiği halde insanın ilimden istifade edememesi, göğüs darlığı, günahları önemsemeyen anlayış, bütün bunlar kalbimizin dertleri bu günahlar yüzünden ortaya çıkıyor. Tövbe edilip bunlar temizlenmediği için bunlar ortaya çıkıyor. Allah-u Teala'nın topluma verdiği cezalar var. Bedenlerimiz birbirimize karşı adeta mayınlı araziye dönüşüyor. Yani bir insan öbür insana sanki sataşmak için bahane arıyormuş gibi bir ortam oluşuyor. Bu ortam neden oluşuyor? E Allah'a baş kaldırmaya cüret etmiş insanların yaşadığı toplumlar sonuçta birbirlerinin de huzursuzluk kaynağıdırlar. Mal bir huzursuzluk kaynağıdır, aslında nimetti. Rızkımız hastalık nedenimiz oluyor. Ailelerimiz bereket ve huzur kaynağımız olması gerekirken mahkemelerimizin dolma nedeni oluyor. Güvenlik sorunu yaşıyoruz. Afiyet sorunu yaşıyoruz. Hatta bizim bu gidişatımızdan zavallı dört ayaklı hayvanlar bile etkileniyor. Hayvanlara bile sirayet edebiliyor günahlarımız. Elbette kabir azabı, mahşer, ateş, bunları zaten hiç konuşmaya bile gerek yok. Bütün bunlara karşı ısrarla diyoruz ki tevbeden başka insanın kurtuluşu yoktur. Tövbe. Tövbe, tövbe. Ya iradenle tövbe edersin ya da ateş, kıyamet günü cehennem senin tövbeni yapar. Ya sen yaparsın ya ateş yapar. İyisi mi dünyada geciktirmeden tövbe etmektir. Maddi ve manevi gerekeni yapmaktır. Yalnız burada bunu konuşurken elbette tövbe etmek gerekmiyor.
diye itiraz eden bir Müslüman olmayacak. Hiç mümkün değil böyle bir şey. Ama neden tövbe etme ihtiyacı hissetmez insan? Bunun iki temel nedeni var. Bir, biz hastaneye gittik, doktorun kendisi hasta. Benimle uğraşmıyor. Ya da doktorun kafası karışık, bana yanlış ilaçlar yazıyor. Bu ortam var. Bir, bir de ben ciğerlerimdeki bir virüsü veya uru, kanseri henüz hissetmediğim için kendimi rahat düşünüyorum. Bu örneğim toplumda günahlara karşı kurtarıcı reçetemiz olması gereken alimlerin, dailerin, hocaların kendilerinin o günaha batmış olması, dolayısıyla sözlerinin etki etmemesi, zaten de onların yeteri kadar ilgilenmemesi bu asrın belalarından biridir. Uyandırmaya çalışanı erken öten horoz gibi görüyor toplum. Öbür horozlar da bu erken öttü diyor. Böyle bir sorun var çiftliğimizde. İnsanlar da zaten ben sağlamım, niye beni ameliyat edeceksiniz ki diyebiliyorlar. Geldiğimiz nokta şu konuştuğumuz nokta oluyor o zaman. Yani tedavimizin elinde olacağı doktorda sorun var ise vay halimize bizim. Buna rağmen biz tövbeye doğru yürüyecek zihin yapımızı oluşturmak için Allah'tan korkmayı, takvayı sürekli canlı tutacağız. Bu takva şüpheli şeylerden, şüpheli fikirlerden, tereddüt oluşturan şeylerden uzak durmak. Zulüm olan her şeyden uzak durmak. Çünkü zulmeden insanın gözü körelir. O kör gözle tövbeyi görecek bir şey hissedemez o. Allahu Teala'nın kullarının bedduasından korkmak lazım. Bedduanın tecelli edeceği şeylerden biri de kalp körelmesidir. Nauzu billahi teala. Ve bu dünya yıkılana kadar Müslümanın en büyük sınavlarından birisi, belki de ilk sınavı cinselliktir. Bunun için cinsellik konusunda iki şeye dikkat etmedikçe kendimizi koruyamayız. Birincisi, Allah'ın yasak dediği, çitle çevirdiği alana yanaşmayacaksın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uyarılarını abartı bulmayacaksın. Sen kendini çok güçlü hissedersen şeytanın avucunda bulursun kendini. İkinci çaremizde kesinlikle Allah'ın helallerinden sonuna kadar istifade edeceksin. Çünkü helalinden istifade etmedin mi haramla doldurmaya çalışacak şeytan. Haram cazip hale gelecek.
Bu sözü hem kadın için hem erkek için söylüyor. Öyle ben, ben tenezzül etmem diye başlayanlar ilk tuzağa düşeceklerdir. Çünkü bu abartılı güven bir ayak kayması tehlikesini gösteriyor. Haramı ateş gibi görmek zorundayız. Haram deyince aklına ateş gelmeyen çok yanar. Farzları kesinlikle Allah'ın farzlarını hassas bir şekilde koruyacağız. Kendi üzerime düşen farzları, diğer farzları hangisi ise farzları korumak zorundayız. Toplumumuzda emri bil ma'ruf, nehy anil münker, yani iyiliğin emredilmesi, kötülüğün engellenmesi konusunda başta alimler, hocalar, şeyh efendiler olmak üzere bütün Müslümanlar kendi çaplarında sorumludurlar. Müslümanların yaşadığı bir toplumda Müslümanlığa ve insanlığa zarar verecek bir işi, kanunu icat eden siyasetçi elbette Allah katında mesuldür. Ama onun yönettiği toplumda konuşma kabiliyeti olduğu halde siyasi çıkarlarından, ekonomik çıkarlarından, memurluğundan, hapis korkusundan dolayı bu yanlıştır diye konuşmayan herkes o hatadan sorumludur kıyamet günü. Dünyada azap geldiğinde muhakkak ona da gelecek. E ben bu işten sorumlu değilim. İtiraz etmemek diye bir sorumluluğun vardı senin. İtiraz etmedin, ondan sorumlusun şimdi. E ben itirazımı yaptım. O itirazıma da e, ses gelmedi, düzelmedi. Sana ne? Bırak gerisini sen. Peygamberlerin bile e, yaptıkları düzeltmeler her zaman karşılığını bulmadı. Bulmayabilir. Bunda bir sorun yok. Sorun nerede? Sorun Müslümanın umursamamasında. Allah muhafaza buyursun. Ve başta anneler, babalar, aile büyükleri ve diğer toplumun babası, annesi durumundaki yine hocalarımız, öğretmenlerimiz ve benzeri aydınlarımız, nesillere güzel örneklik oluşturmak zorundayız. Bu bir vebal meselesidir. Aksi takdirde nesiller hele globalleşen bu dünyada, bir köye dönüştüğü söylenen bu dünyada kötüyü çok daha fazla görecek ve cazip bulacaklardır. Zinayı cazip bulacaklardır. Kumarı cazip bulacaklardır. Zulmü sorunsuz bir şey göreceklerdir. Bu sebeple bizim sabır konusunda, merhamet konusunda, doğruluk konusunda, sosyal hayat konusunda, tevazu konusunda, sözlerimizle işlerimiz arasındaki uyum konusunda bahsettiğim anneler, babalar ve bütün önderler iyi örnek olmak zorundadırlar. Bu örneklikte sorun yaşandığında anne gıybet ederken çocuğunun yanında kötü örnek olduğu gibi, baba getirdiği şeyin helalliği konusunda tereddüt oluşturacak tavırların sahibi olduğundaki tehlike gibi, Müslüman insanlar olarak biz örnek oluşturmadığımızda bizden sonrakilerin günahlarının ve hatalarının altyapısı niteliğindeyiz. Kazanıp onlara bıraktık gibi olacak. Ve aynı şekilde ibadet konusunda, ibadeti ciddiye alma konusunda örnek olmak zorundayız. Haramlardan kaçınma konusunda örnek olunmak zorundayız. Aksi takdirde mesuliyetimiz olacak. Böylece tevbeyi bir zemin üzerine, bir araziye yerleştirince insanın vazgeçilmezlerinden, en pratik uygulayacaklarından biri haline gelir.